Şu ölen çocuk on dokuz yaşında mükemmel bir genetik ya.
All right, so I'm not gonna give you guys like a massive introduction or anything. All right, so I'm not gonna give you guys like a massive introduction or anything.
Instagram adresi yok mu ama?
I don't need it. All right, so I came here with a purpose and I'm gonna lay it out on the table for you guys. So look, I need to basically reintroduce myself here.
Instagram'ını koymamışım.
All right, so looking back, um, you
Beyler çocuk motosiklet kazasında öldü. Ama yaşasa bence çok elit bir sporcuydu net yani.
know, obviously I haven't posted on YouTube and it's been over a year, boys. It's been over a year, and um, I have a lot, I have a lot of experiences and a lot of brand new knowledge and, um, you know, just a lot of cool shit that I have to uh, share with whoever wants to learn it. I've absolutely transformed into a total new being within the last year of my life. And um, over the next, well, I mean, over the next however long I'll be posting on YouTube for, you guys are gonna be able to watch this, experience it, be able to learn, and, um, you know, possibly I just, I'm trying to build
Bu Tata White ha.
Just addiction. I could say I'll quit without any conviction. I broke my own heart this time for believing that
Bu çocuğun aurası da var evet. Doğru diyorsunuz. Bir havası var yani.
you are my strangest addiction. I could say I'll quit without any conviction. Broke my own heart this time for believing that a ghost could find a body alive that hasn't seen the other side.
Evet, Dorian Yates'in gençliğine benziyor lan bu arada.
So don't call me, I'll find something to escape my mind.
seksenler Amerika esnafı ne?
What's the cause when there's no love lost between us? So burn the letters. There's a tragedy in every ember,
İzleyin geliyorum.
in every ember, in every ember, in every ember. There's a tragedy in every ember.
Baksana moruk çocuğa. Çocuk boş değil yani.
You are my strangest addiction. I could say I'll quit without any conviction. Broke my own heart this time for believing that a ghost could find a body alive that hasn't seen the other side. So don't call me, I'll Find something to escape my mind. In every ember, there's a tragedy in every ember. What's the cost when there's no love lost between us? So burn the letters. There's a tragedy in every ember.
Oğlum hepiniz ne alandınız ya? Öyle mi çocuk, şöyle mi çocuk? Birazcık Mayrin amına koyayım ya.
In every ember. In every ember. In every ember.
Bizim işte Demir'dir, Hikmet'tir, on dokuz yaşında böyle olacak yüksek ihtimalle.
There's a tragedy in
else. I don't need to stoop down and listen to your advice or your opinions towards shit because I don't wanna end up like you. All right? That's another thing. Surround yourself by people who you want to be like, bro. Get rid of your distractions, changing your habits. And the next thing is honestly
Bu arada bu videoda boş şeylerden konuşmuyor. Bunu izleyebilirsiniz sonrasında da ben şu formunu merak ettim. Am I natural yazmış. Tabii ki de. <laughs> Ya baba biz bacaklarını merak ettim lan. Posing varsa güzel de şu herhalde. Ya bu da bir yıl önce baksana, çok eski oğlum hepsi. Bunu atmış on gün önce en son. Bunun Instagram'ına girelim ya biz. Bu çocuğun Instagram'ına girelim beyler. Bu mu öldü? Evet. Trafik kazasında ölmüş. Motor işte ya, riskli olay amına koyayım. Sikan. Risk almayan whiskey. Whiskey. Risk almayan whiskey içemez beyler. Whiskey. Hadi baba be. sekiz yüz dokuz. Gerisini söylemem. Tamam, şimdi bu çocuğun bir insta bakıyorum, sıkıntı yok değil mi şu an? Emre Baş, Emre Baş bugün satışı koydu beyler bize. Baksana oğlum, çocuk gerçekten çok iyi lan. Lavuk bir başka ya.
Bu genç I F B B Pro değil. Olma yolunda ilerliyordu en genç. Şu zamana kadar en genç olan Jeff Seid diye biliyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka. Beyler baksanız adamın her yeri iyi amına koyayım gerçekten. Oğlum on dokuz yaşında nasıl böyle gözüküyorsun ya? Beyler Jeff en genç I F B B Pro ama Jeff'in yarıştığı zamanlardaki yani fiziklerle şu anki fizikler arasında dağlar kadar fark var. Jeff iki bin on beşte mi iki?
Şey diyeceğim. Jeff Engage F P Pro dediğin kaç yaşında oldu ki?
Kanka on dokuzunda mı on sekizinde mi ne oluyor? on, on, yirmisinde de olabilir, bilmiyorum.
Kanka Engage F P Pro şu an e, Arap ülkesi falan e, neydi ya o? Bir tane çocuk vardı, hatırladın mı o?
Bilmiyorum.
on dokuz yaşında oldu.
Öyle mi? Ha ben Jeff diye biliyorum. Neyse. Ya işin o zamanki fiziklerle şu zamanki fizikler aynı değil. Keza bu çocuk ben fizikçi değil amına koyayım. Bu çocuk yani bambaşka bir şey. Görüyor musun sen şu an benim ekranı Emre?
Bayağı iyiymiş kanka bu çocuk.
on dokuz yaşında moruk, on dokuz öldü ama tabii. Trafik trafik kazasında öldü.
Öldü mü? Siktir lan.
Vallahi kanka.
Ulan çok üzücü lan.
Değil mi? Yaşasa bir de son videosunda şey diyor. Son bir senede karakterim komple değişti, hayatım değişti falan diyor. Üzücü işte moruk.
Oğlum çok kötü lan. Yıkıldım şu an, gerçekten mükemmel bir
<laughs> Beyler A S M R mı oluyor lan şu an? <laughs> Oğlum ya benim kanalı harbi şey Hot Dubai'ye çevireceksiniz amına koyayım yavaş yavaş.
Yo, what's going on, everybody? So good morning.
Yo, what's going on everybody? So good morning. Hadi baba bacak göster amına koyayım.
siyah bir gecenin.
Ya Jeff Seid oğlum bak, Jeff Seid iki sene üç sene YouTube'u bıraktı lavuk, tamam mı? Daha fazla olabilir. Adamın attığı ilk video Fortnite oynuyor amına koyayım. üç sene sonra. O, o kanka o lavuk farklı kafalardı, ciddiyim bak.
Adam gibi adam ama.
Bu zamanlar formu kötü yüksek ihtimalle bunun ya. Neyse ne izleyeceğiz lan? Ne